Abbasilerin ünlü halifesi Harun Reşit zamanında yaşamış olan Behlül Dana dönemin evliyasındandı. Zaman zaman aklından zoru olan kimselere has tavırlar takınır, herkes de bundan dolayı kendisini deli sanırdı. Ama bunu maksatlı yapardı. Behlül Dana Hazretleri daima Harun Reşit'in yanında bulunur, çeşitli sebepler hasıl ederek onu uyarırdı. Bir gün Behlül Dana Hazretleri üstü başı toz toprak içinde uzun bir yolculuktan gelmiş olmanın belirtileriyle Harun Reşit'in huzuruna çıktı. Harun Reşit sordu. Bu ne hal Behlül, nereden geliyorsun? Cehennemden geliyorum ey hükümdar. Ne işin vardı cehennemde? Ateş lazım oldu da ateş almaya gittim. Peki getirdin mi bari? Hayır efendim, getiremedim. Cehennemin bekçileriyle görüştüm. Onlar sanıldığı gibi burada ateş bulunmaz. Ateşi herkes dünyadan kendisi getirir dediler.